Her şey eşit şu anda. Adeta asist oldu Abdullah Talha'dan rakibe. 3-2. Ve Mahaidine hata yapıyor. 3-3. İlk havlu molasında 3-3'lük eşitlik. Şu anda maçta her şey eşit. Kaybedilmiş bir şey yok. Tabii maçın hakemlerinin vermiş olduğu kararlar sporcularımızın moralini bozmadı değil ve sayıyı alıyoruz. Abdullah Talha ile 4-3 öne geçiyoruz. Bir kez daha öndeyiz. Arka arkaya sayı serileri yakalamak istiyoruz. Haydi bu sayı bizim için moral sayısı olsun. Harika savunma yaptı orada İbrahim ve sayıyı Cezayir alıyor. Bu arada grafikte bir problem mi yaşandı diye. Evet, burada sayıyı Milhane aldı ama grafikte yanlış yansıdı. Şu anda düzeltildi. Gerçekten adına yakışır bir maç izliyoruz. Final mücadelesi. Şu an her şey eşit. İbrahim'in topu dışarıda. 5-4 öndeler. Mahedine alan turu yapıyor. Sevincinden. Alan değişimi de yapılacak. Değerli izleyenler, erkekler çiftler final mücadelesindeyiz. Gerçekten o kadar heyecanlı bir final izliyoruz ki top dışarıda ve eşitlik var. 5-5.
Servisi İbrahim kullanacak. Ve fileye takılıyor Milhane. 6-5 öne geçiyoruz. Haydi çocuklar. Antrenörümüz Onur Germeyenoğlu sporcularımızı alkışlıyor. Kenardan moral veriyor. Iskaladı Abdullah Talha. Bir kez daha eşitlik var. Gerçekten heyecan her geçen dakika artıyor. Final setinde, karar setinde sonlara doğru ilerlerken yavaş yavaş setlerde 2-2, 5. sette 6-6 eşitlik var. Erkekler çiftler final mücadelesinde altın madalyayı hedefliyor milli sporcularımız Abdullah Talha Yiğenler ve İbrahim Gündüz ikilisi. Haydi çocuklar, iyi savunma yapalım. Ve bu top dışarıda. Milhane dışarıya gönderiyor. Sayı bizim. 7-6 öndeyiz. Üst üste sayı serileri yakalarsak bizim için harika olur. Zira son bölüme doğru ilerliyoruz. Olmadı. Çeviremedik bu topu. Bir kez daha eşitlik var. İnanılır gibi değil. Abdullah Talha servisi kullanacak. Ve sayıyı alıyoruz. Hata yapıyor Milhane. 8-7. Bir kez daha öne geçiyoruz. Son 3 sayı altın madalya için. Haydi çocuklar. Abdullah Talha servisi kullandı. Fileye takıldı İbrahim. Bir kez daha eşitlik. 8-8.
Gerçekten hem salonda hem de ekranları başında masa tenisi severler büyük bir heyecan içinde bu karşılaşmayı takip ediyor şüphesiz. Ve topu Milhane bir kez daha dışarıya gönderiyor. 9-8. Burada alınacak bir sayı bizim için çok değerli, çok kritik. Haydi çocuklar. İki avantaj yakalarsak bizim için süper olacak. Ve top dışarıya gidiyor. Milhane arka arkaya hatalar yapıyor. Ve altın madalya sayısı bizim için. İki kez avantajımız söz konusu. Erkekler çiftler finalinde altın madalya için bir sayı. Sibel Altınkaya, Ece Araç ve Özge Yılmaz da ekranlara yansıyor. Tribünlerde onlar da heyecanla takip ediyor erkekler çiftler finalini. Ve altın sayı geliyor Abdullah Talha Yiğenler'den. Erkekler çiftler finalinde altın madalya milli takımımızın. Tebrikler milli takım. Tebrikler Abdullah Talha Yiğenler ve İbrahim Gündüz. Gerçekten adına yakışır müthiş bir final maçı izledik. 3-2 kazanan milli takımımız oluyor. Tebrikler milli takım. Tebrikler çocuklar. Harikasınız gerçekten. Hakem kararları zaman zaman moralimizi bozdu. Bizi oyundan düşürmeye çalıştı. Zaman zaman kısmen oyundan düştük ama toparlanmayı bildik. Ve erkekler çiftler finalinde altın madalyaya uzanıyor milli takımımız değerli izleyenler.